Herkese selam sevgili M M O severler. Bugün karşınıza RuneScape'le geldim. iki bin bir yapımı bir M M O R P G. Bakalım test edeceğiz. İlk bakışını yapıyorum şu anda. Karakteri yarattım, girdim. Böyle işte mouse'la, e, nasıl hareket ettireceğimizi söylüyor. Mouse'un tekerleğiyle sağa sola döndürebiliyoruz. Yani ileri geri yapıyoruz, böyle uzaklaştırabiliyoruz. E, oyunun böyle kamera açısı bana bir tık böyle Sims'i anımsattı. Sims gibi bir şey olmuş. Ve bakalım bununla konuşalım bir. Kapıyı aç diyor bize. Açtık kapıyı. Buradan mı gitmemiz lazım? Ha, bu ablamızla konuşacağız. Okey. Ha, buradan bize skill, e, tablosunu gösteriyor. Eskiden M M O'lar ne kadar şeymiş. Zormuş. Ne yapacağım buradan? Evet. Çözemedim, bir dakika. Ağaç diyor. Ne yapacağımı hala çözemedim. Çok güzel. Ee, Eğiticiyi geçsem acaba ne olur? Ben geçmek istiyorum eğiticiyi. Şu an yüklendi. Krallığa geldik sanırım. Bu sahneyi de geçelim. Hmm. Angarya görevlerinin olduğu, e, bir M M O R P G daha. Yalnız iki bin bire göre, e, shader grafik detayları, tekstürler falan hiç kötü değil. Eskiden böyle değildir. Tabii geliştirmişlerdir. Onca sene geçmiş. Kaç sene geçmiş bir dakika. iki bin... Oğlum hangi yıldaydık lan biz? <laughs> Ağaç kesiyorum.
Bug'da kalmamıştır umarım. Kesilmiyor. Buna ne olmuş böyle? Aa, burada bir şey var. Kırılmış ama. Hocam kapıyı açar mısınız? Dışarı çıkamam mı? Pekala. Mini radar beni buraya doğru götürmeye çalışıyor. Oraya doğru gidelim bakalım. Oyunun e, bu tarafı karanlık. Yağmur yağıyor. E, bu tarafında da aydınlık var. Biraz garip açıkçası. Keşke W A S D ile kontrol edebilseymişiz. Grafikleri benim bir tık böyle hoşuma gitti. Ama bu tarz oynanış bana hitap etmediği için büyük ihtimalle ben bu oyunu da oynamayacağım. Oyun iki bin bir yapımına göre o kadar da fena değil ha. Su aldık. Evet. Biraz daha su aldık. Biraz daha alalım. Hala almaya devam mı? Level atladım sanırım. E ben böyle sabahtan akşama kadar su toplayayım burada. Tekrar level atladım. Güzel. En azından e, level kolay kasılıyormuş. <laughs> Onu anladık. Biraz daha su toplayalım. Bakalım level alacak mı, çok merak ediyorum. Şurası dolduğunda büyük ihtimalle level alıyor.
Evet, level alıyormuş. Anladım. Level üç oldu. Balıkçılık level üç oldu sanırım. Ee, böyle. Yalnız bunu böyle olmayacaktı bu. Böyle değil. Bir dakika. Hı, ateş de yaptık. Şimdi e, kullanmak istiyorum. Ha, bunları atacağım. Ben kend-, kendini yakacaksın. Dur. Topladığımız o malzemeleri şey yapmam lazım. Anladım. Bir türlü pişiremedik ya. Bu tarafa doğru mu dönmem lazım? Yok, ben bu işi beceremedim hocam. Ben bu durumu <laughs> kavrayamadım. Drop da değil. Ateş de bitti. Bir boku beceremedik. Bu neymiş? Yok, ben bu oyunu beceremedim arkadaşlar. Benim suçum. Ee, RuneScape oynamadım iki binli yıllarda, iki bin bir yılında daha doğrusu. Yani ondan sonraki yıllarda da oynamadım. İlk defa giriyorum. O yüzden çok diğer M M O'lara çok yabancı. Yani W A S D ile bile yürümemesi, kamera çevirmesi falan, e, bana çok zor geldi.
Şöyle etrafı gezelim bari, boş bir video olmasın. Ama çizimler falan muazzam olmuş ya. Şunlara bakar mısınız? Gerçekten hoş. Bu tarz çizimleri sevenler için güzel bir M M O. Kurt falan var burada. Dur bakayım tepeye çıkabiliyoruz mu? Kendimi şey gibi hissettim böyle. Sims oynuyormuşum sanki. Sims'te bir karakter yaratmışım gibi hissettim. Ama bu oyun Sims değil. Haritayı açabiliyoruz mu? Büyütebiliyoruz mu? Ee, burada, buralar kilitli. Sanırım görev yaptıkça buralar da açılıyor. Karakteri kontrol etmesi gerçekten hani çok zor geldi ya. O tarafa şu tarafa. Bak mesela ben buraya gelmek istemiyorum babuş. Mesela şuraya gitmek istiyordum. Heh, buraya girmek istiyordum ya. Karakter kontrolü kolay bir şey olsaydı, yani W A S D ile falan kolaylıkla çözebilseydik oyun keyifli bir oyun olabilirmiş. Ha, bu şekilde de keyif alanlar vardır. Orası ayrı bir mesele ama ben bu şekilde oynayamıyorum. O yüzden bayağı kolsuz kaldım. Kazı falan da yapılıyormuş burada. Güzel. Maden taş ocağına geldik. Bak bak bak, burada bir sürü altın mı lan bu? Altın bulduk. Vallahi altın bulduk. Şöyle bu kazı yaparken buradaki şeylere bakalım. Bu neymiş babuş? Ha, kostüm. Kostüm mağazası sanırım burası. Evet. Kostüm mağazası var arkadaşlar oyunun. Bunlar V I P saçlar olması lazım. Yo, bunlar vardı. Ha, saçını değiştirmek istiyor musun falan filan diye soruyor sanırım. Title veriyor buraya yanına. Ha, petler de varmış. Petler ne işe yarıyor acaba burada?
Bu ne lan? Petler pek hoşuma gitmedi benim ya. Goril muazzam. Şempanze goril gibi olmuş. <laughs> Bak bu güzel bir şeye benziyor. Ana. Eşek unicorn. Ana. Pegasus'luk da var bunda. Bu da güzelmiş. Alien mı lan o? Panda da güzel. Bunu beğenmedim. Kaç kaç kaç, bunlar sıkıntılı. Aa, bu şey değil mi? Half-Life'deki çıkan yaratık böyle bizde konuşuyor ya. Half-Life ikide çıkmıştı daha doğrusu. Petler bir tık böyle Pokemon e, gibi bir şey olmuş. Bu koronavirüsünün farklı bir <laughs> versiyonu kaç bunda. Bayağı da pet yapmışlar ha. Bu da güzel. Kısa bir şekilde biter diye bekliyordum. Bayağı pet var. Hızlı hızlı geçiyorum o yüzden. Aa, çizmeli kedi ama çizmeleri eksik. Oyun kostüm mağazasına özen göstermiş. Gerçekten bayağı üretmişler iki bin birden bu yana. Rengeyikleri. Heh, gerçek, gerçek unicorn çıktı ortaya. Boynuzlu at. Bu ne lan, Pikachu mu bu? Altın sincap. Oho, bayağı var. Bayağı bayağı pet var. Videonun yarısı e, petleri incelemekle bitecek sanırım. Çünkü yapabilecek bir şey bulamadım. Bilmediğim için oyunu. Bir de zor geldi gözüme.
Uçan halılar falan var ya. Muazzam. Acaba üzerine binip uçabiliyor muyuz? O var. Aha. Bu oyuncağı çok iyi biliyorum ben. Bir dakika. Lan bir içim hoş oldu. O çok tuhaf oldum. Bunlar rengi değişiyor. Atlaya atlaya geçeceğim. Bitmeyecek yoksa. Bazılarını göremeyeceğiz. Olsun. Diğer türlü gerçekten bitmeyecek. Çok fazla yaratılmış. Çok fazla. Legendary petlere bakar geçerim ben. Efsanevi petlermiş bunlar arkadaşlar. Evet, bu kadar. Legendary petler gerçi daha tatlı iş yapılabilirmiş bunlar gibi. Lost petlere bakalım. Burada Legendary çok fazla iyi anlamına gelmiyor sanırım. Skill'li petler diyor. Çünkü bunlar daha güzel abi. Vallahi daha güzel. Kampanya petleri varmış, bakalım. Bak bunlar daha iyi. Gerçekten daha iyi. Neyse. Aa, ben mağazaya bakarken böyle bir şey mi oluyor? Bir dakika. Bakayım. Olmadı. A F K olduğumda oluyor galiba. Ya sen de bir git hocam. Sürekli orayı işaret edip duruyorsun. Balıkçılık diyor. İki tane diyor. W bilmem ne balığı tut diyor. Sanırım. Ya da rot balığı tut diyor. Ama biz crayfish yakalamışız. Yengeç mi? İstakoz galiba bu. Evet sevgili arkadaşlar, birazcık daha gezelim. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Çünkü ben çok fazla e, beğenemedim oyunu. Beğenmediğim oyunlarda da çok fazla vakit harcamayı sevmiyorum. Ama yapanların emeğine sağlık. Oynayanlara da saygım var.
Ben beğenemedim. Zevkler ve renkler. Yani bu tarz bir M M O benim ilgimi çekmiyor. Ama size de göstermek istedim. Sonuç olarak bütün M M O'lara girip deneyeceğiz. Yani her biri hakkında ufak da olsa az da olsa bir fikir sahibi, bilgi edinmeye çalışıyorum. Ee, çok fazla bilgim olduğu için bütün M M O'lara oynamıyorum. Bir bilgi toplamak için oynuyorum. Hani bu M M O nasıl bir şey dendiği zaman yayınlarda vesaire e, cevap verebilmek için zaten hani YouTube'da para kazanması da açık değil kanalın. E, açmayacağım da, yüksek aboneye de ulaşsak açmayacağım. Benim iş olarak yaptığım şey sadece Twitch. Buraya e, bir arşiv, e, bir done, e, ne bileyim oyun galerim gibi düşünebilirsiniz burayı. Girip baktığım, sizlerle de paylaştığım, reaksiyonumu yayınladığım bir alan. Burası neymiş? Dur bakayım.
Welcome to maybe then.
Merhaba hocam. Girebilir miyim içeri?
Welcome to Warrior.
Welcome, welcome.
Maybe then. Welcome.
Hocam girmek içiyorum. İstiyorum, içiyorum neyse artık.
Welcome to maybe gone.
Belki e, savaşçıyım.
Then you go.
Tamam girmeyiz birader. Vallahi girmeyiz ya. Burası nereye gidiyor? Ve madenlerde falan geçiyor galiba oyun. Çünkü ee, bir şeye gidemedim bir türlü. Evet. Olayımız başlıyor. Savaş. Hemen öldü yaratık. Bu ne? Neyse. Ölüm animasyonu nasıl acaba? Ölemiyor. Karakter ölmüyor. Başrol dizi karakteri gibi. Hepsine dalsam, Lura yapsam biraz böyle. Öl, ölmem lazım. <laughs> Evet, şimdi öleceğim. Bakalım öldüğümde nereye gidiyorum. Başlangıcı atıyor bize. Güzel. En azından Allos'taki gibi olmayan bölge, ne bileyim, Arafta marafta kalmıyoruz. Ee, direkt başlangıca geliyoruz. Burada doğuyoruz. Burası teleport alanı sanırım. Oyunda town atılabilme özelliği var mı bilmiyorum. Belki de vardır insanlar buraya ışınlandığına göre. Ya da waypointler falan vardır. Aa, oyun avcılık üzerine de olabilir. Çok emin değilim. Herhangi bir araştırma yapmadım. Ee, bir tane izleyicimiz tavsiye etti. Hani videosunu çeker misin bunun da diye. Arşivine ekler misin diye. Ben de kırmadım. İndirdim Steam'den. Denedim. Hoşuma gitmedi. Sizin hoşunuza gittiyse Steam üzerinden indirip oyunun e, Red Fox olması lazım. Web sitesinden zaten oyunu indirdiğinizde giriş yaparken sizi yönlendiriyor. Kayıt oluyorsunuz ve oyuna giriş sağlayabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz veya başka bir oyun öneriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.